Arkadaşlar, bugün scooter'a biniyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoya beğeni atın. Hadi gidelim. Oynuyorum ben de bunu. Scooter mu düştü beni? Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Anne şuraya geç.
Evet.
Ben çok güzel bir şey yapacağım. 29 var. Arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse artık her videomda yüzümü göstereceğim. 20 like gelirse o zaman full görüneceğim. Yani tek kafam değil, böyle her yerim. Ama videomu beğenin, abone.
Şubat Balık Burcu değil mi?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dur ben döndürdüm. Arkadaşlar hep aynı yerdeyiz. İsterseniz biraz yön değiştirelim. Şu tarafa. Anne beni de çek.
Videoyu 10 like atan krallara sağ ol. Kanalım büyüyor. Ya tam diyemedim. Kanalıma abone olanlar ve like atanlar sayesinde kanalım büyüyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Yanımda KsemirYT'in KS'si benimki gibi. Vallahi bir tane böyle E'si küçük sırıtan bir çocuk resmi çıkacak. Bakın yanında kardeşim var o.
Anneciğim kaç saat
Kardeşimi tanırsınız. Onun kanalına da abone olun. Çok sevinirim. Arkadaşlar videonun sonlarına doğru röportajı soru cevap da yapacağım. Valla videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim.
Tavsiye edersin.
Tavsiye ederim. Haydi gelin.
Комбинат продали за 250 миллионов, столько стоит, столько стоит. Один карьер это самое, где-то
Arkadaşlar videomu like atın, abone olun. İsterseniz yavaştan soru cevapla başlayabiliriz. Vallahi arkadaşlar bu videoyu iki kanala da yollayacağım. Hatta üç kanala da. Çünkü yani kardeşim de soru cevapta olacak. Hadi gel abicim. Geliyorum. Scooter'ı bırakabilirsin. Arkadaşlar şöyle olacak. Annem bize bazı sorular soracak. Biz de cevaplayacağız. Ama yani bizimle alakalı. Hadi söyle anne.
Bir tane örnek soru sen söyle.
Tamam mesela atıyorum kaç yaşındasın gibi.
Daha farklı sorayım o zaman. En sevdiğiniz yemek ne çocuklar?
Makarna ve köfte.
Emre senin?
Makarna, köfte.
Peki içecek olarak neyi seversiniz? Bu defa önce Emre söylesin.
İçecek. Gazoz. Ya vallahi ben kolayı da seviyorum, gazozu da, Fanta'yı da.
Ben de sıra ne seviyorum biliyor musun? Bir sayı.
Ama ayran da güzel.
Hepsi. Hepsi.
Yani.
Yani hepsi.
Evet.
Kaç tane var? 4 tane değil, 40'ın da.
Tamam dur.
Peki.
40 tane var saydım.
Peki en çok hangi parkı seviyorsunuz?
Vallahi şimdilik boğa çekmece.
Bu bence.
En sevdiğiniz ders?
Yani İngilizce.
Matematik.
Başka?
Daha sonra ne soralım?
En sevdiğim anne soracak.
Kerata.
Siz de sorabilirsiniz. Emre sen abine sorabilirsin.
Tamam.
Sen kardeşine Emirciğim.
Yok, bir tanecik Kerem bana sor.
En sevdiğin ev hangi ev?
<laughs>
Zaten gerçek termal evimiz. Arkadaşlar yazın bir tane termal ev var, alıyoruz, kiralıyoruz gibi bir şey oluyor. Onda kalıyoruz bazen. Yani bir haftalık kalıyoruz. Sonra asıl evimize gidiyoruz ama eğlenceli oluyor böyle.
Yüzüyoruz.
Arka tarafında banyosu var. Kardeşimle artı şeklinde yüzüyorduk. Falan filan işte.
Sonra içine giriyordu havuzu.
Hı hı. Sıradaki soru anneciğim.
Peki sıradaki soru. Siz de sorun birbirinize. Ben de sorayım.
Yok ya, sen sor.
Peki en sevdiğiniz çizgi film hangisi?
Vallahi benim şimdilik Brawl Stars. Benim de Brawl.
Peki Brawl Stars karakterlerinden en sevdiğiniz hangisi?
Hey. Benim de Lola. Ay yok. Flink Brawler. Flink Brawler.
Peki.
Henüz gelmedi ama gelecek bugün. Çok heyecanlıyım.
Evet, ben de o.
Başka böyle tavsiye edebileceğiniz oyunlar var mı arkadaşlarınıza?
Var.
Şu oyunlarda güzel dediğiniz.
Var var var. Var var. Arkadaşlar böyle <clears throat> Earn to diye bir oyun var ama şöyle Earn to diye böyle zombileri eziyorsunuz.
Earnto bir şey mi kazanıyorsun orada?
Arabanızın benzini bitmeden size bir tane helikopter gelecek. Ona yetişmeye çalışıyorsunuz. Ben bayağı beğeniyorum. Sıradaki soru.
Bir de sizin oynadığınız bir oyun daha vardı. Böyle Iron Golem falan vardı. O oyun.
Minecraft.
Evet, bir de o vardı.
Crafting Building ama Minecraft'ın aynısı gibi. Ya aynen, sıradaki soru anneciğim.
Evet. Sıradaki soru. En sevdiğiniz şarkı veya şarkıcı desem?
En sevdiğim şarkıcı rap şarkısı da olur mu?
Olur tabii ki.
Gelecekte çıkacak Emir Kaan 18 abone özel Brawl Stars şarkısı. Rap şarkısı.
Vay.
Ben de Emre Kerem Brawl Stars şarkısı.
Merakla bekliyorum. Yoksa birlikte mi hazırlayacaksınız bu şarkıyı bizler için?
Evet.
Merakla sizi bekliyor olacağız.
Peki en sevdiğiniz gezme. Yani şöyle sorayım. Denize gitmeyi mi seviyorsunuz? Parka mı? Pikniğe mi?
Deniz, deniz, deniz.
Deniz, deniz, deniz,
Alternatifleri çoğaltabilirsiniz. Peki.
Ya tamam, deniz, park.
deniz, deniz var.
Diyelim.
Deniz.
Herkesin demek zorunda değil.
Evet. En sevdiğiniz renk?
Yeşil.
Yani valla benim maviyle kırmızı.
Ben de yeşille mavi, kırmızı, sarı.
Sen en çok yeşil seviyorsun Emre.
Evet.
Ben de maviyi ama kırmızıyı da birazcık.
Sen de mavi Emir. Ama kırmızıyı da seviyorsun.
Ben de kırmızıyı seviyorum, mavi de seviyorum.
Neyse hadi sıradaki soru.
Peki ne soralım başka?
Ben biliyorum.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Hadi hadi.
En sevdiğiniz hayvanı sorsam?
En sevdiğiniz...
Dur anne sorsun yine. Hadi sor anne.
En sevdiğiniz hayvan. Emre sen bu arada sorunu düşün. Şimdi senden de soru alacağız.
En sevdiğim hayvan Frank. Çünkü Brawl Stars'taki Frank tam bir hayvan.
Frank, aynen. Aynen, ben de Frank. Çünkü Frank tam bir köpek. Değil, hayvan.
Peki
Sıradaki soru.
Ben söyleyeyim.
sıradaki soru.
En
Sor Emreciğim.
Hayır ya, anne
sevdiğiniz ay
Emre soruyor.
soracak.
Hayır. Söyle Emreciğim.
Tamam. En sevdiğiniz ay hangi ay? Ya valla ben Temmuz doğumluyum. Temmuz'u seviyorum.
Ben de Eylül'üm.
Çünkü herkes doğduğu ayı çok sever sanırım.
Yani sıradaki soru.
Ben zaten yaz mevsimini çok seviyorum. Haziran'da doğduğum için Haziran'ı daha çok seviyorum.
Hadi sıradaki soru.
Ne soralım başka?
Ben buldum.
Söyle.
En sevdiğiniz hava ne? Yağmur mu, güneş mi, bulut mu, ay mı?
Aa evet, güzel bir soru. Sizce hangi havaları seviyorsunuz?
Ay değil, karanlık.
Yağmurlu havalar mı, karlı mı, güneşli mi, rüzgarlı mı, bulutlu mu?
Hava durumu. Ben vallahi güneşliyi seviyorum.
Ben güneşli.
Böyle insanlar plaja gider, kum oynar, yüzer. Çok eğlenceli.
Evet, favorimiz güneşli havalar ama ikinci seçenek seçecek olsanız
Vallahi ben ikinci seçenek olarak karı seçerim.
Görürüm ben de.
aynı fikirdeyim sizinle.
Sıradaki soru. Ben sorayım mı? Hayır.
Evet, güzel sorular soruyor Emre. Bence sorsun.
Tamam, Kerem sorucu olsun.
Sen de sorabilirsin.
Kerem, anneciğim Kerem'le sen soru soran olur.
Aklına gelen sorsun.
Ben de cevaplayan. Kamerayı bana doğru tut. Hadi sorun ikinizden biriniz. Bana doğru tutacaksın ya çünkü.
Evet.
Ve bu son soru olsun. Sonra az daha binelim. Sonra kapatırız videoyu. Hadi sorun.
Ben soru
Evet, sorun var mı Emreciğim?
var.
Evet, seni dinliyoruz.
Düşüneyim artık.
Peki, buldum. Soruyorum.
Ben de buldum.
Peki önce sen sor o zaman, unutma.
Arabayla, bisikletle mi gitmeyi seviyorsun? Scooter'la mı, arabayla mı?
Ya yaşım küçük olduğu için tabii ki arabayı tercih edemem. Bisiklet de çok kullanmıyorum. Scooter.
Yani peki kullanabiliyor olsaydınız hangisini tercih ederdiniz? Araba mı, motor mu, scooter mı?
Araba.
Daha büyük arabalar mı?
Araba, araba. Evet arkadaşlar şimdi.
Benim sorumu da sorabilir miyim size? Ve son olarak bitirelim sonra. İleride hangi mesleği yapmayı düşünürsünüz veya şu an için en sevdiğiniz meslek?
Yani şu an en sevdiğim iki tane meslek var. Onlardan mimarlık bir de bilim insanlığı.
Evet, yakışır.
En sevdiğiniz ağaç ne?
Emreciğim, evet.
Ağaç türü. Mesela ama bu son soru olsun, tamam mı?
Evet.
Yeşil, kırmızı, sarı oluyor.
Çam ağacı.
Yeşil, kırmızı, sarı var benim bildiğim.
Evet. Emre, bir de senden meslek konusunda fikirlerini alalım. Hangi mesleği seçmeyi düşünürsün?
Meslek.
Ya da şu an için sevdiğin meslek?
Hiçbir şey.
Ya,
Yani şu an seçemedim.
aklına mı gelmiyor?
Evet.
Çok aslında sevdiğin meslekler vardı senin.
Ne?
Hatırlatayım mı?
Mesela
Bir ara pilot olmak istiyordun.
Tamircilik falan.
Doktorluk vardı.
Tamircilik istiyordum.
Bilim adamı olmak istiyordun. Bir ara kuaförlük istiyordun.
Anne, meslek konusunda benim bir fikrim daha var.
Ne?
YouTuber'lık.
Tabii o olmazsa olmaz.
Ben de YouTuber'lık. Evet, ben de YouTuber.
Onun haricinde ne istersin Emre? Hayır, son olarak bir de meslek seç ve videoyu sona erdirelim.
Şu tarafa bak, kameraya. Meslek buldum. Ama kameraya bak.
tamam, buldum.
Neymiş?
Ağaç.
Emre bugün soru cevaplamama gününde. Aslında çok güzel sorular sorup cevaplamıştı ama sanırım yoruldu.
Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Bir sonraki videoma ve bu videoma like butonunu kırın. Abone butonunu kırın.
Dur bir soru daha sorayım mı?
Bildirim butonunu kırın. Başka?
Bir de
Hadi görüşürüz.
Tabii bunlar şaka değil mi? Yani çok like, çok video demek istiyorsun.
like atın. Bir de bildirimleri açın.
Yani like atın, abone olun anlamında şakadan diyorum.
Hiçbir şeyi kırmaya...
Hani tüm YouTuber'lar öyle diyor ya.
Peki.
Arkadaşlar size bir soru sorayım.
Hayır hayır. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.